Merak buyurma Hüdavendigar. Biz seni sana seninle anlatacağız.
Cenab-ı Allah başlayınca sırlarını anlatmaya, peygamber de başladı konuşmaya.
Hakikatin kıyısındasın. Fakat kıyıda olmak kafi gelmez. Deryaya dalacaksın. Zor olacak Hüdavendigar. Olman da zor olacak, olamaman da. İki büyük dert. İkisi de birbirinden çetin. Biri madde aleminde, diğeri mana. Madde alemindeki dert Moğollar. Mana alemindeki dertse senin keşfedeceğin yol.
Mevlana Celaleddin.
Mevlânâ Celâleddîn-i Rûmî 1. bölümüyle bugün TRT 1'de.